Teşekkürler. Zeynep'ciğim, Abidinlere seslendin mi?
Ne diye seslenecekmiş Abidinlere?
İşte kahvaltıya anne. Onlar da bu evin insanı.
Onlar bu evin insanı değil. Beter olsunlar.
Hayrola Vildancığım? Sen neden nikaha gitmedin? Yoksa çağırmadı mı seni Abidin?
Çünkü bu kağıt üzerinde bir nikahtı İdil'cim, gereksizdi.
Doğru söylüyorsun. Çok da bozulmaya lüzum yok. Sonuçta sahte bir evlilik yani, değil mi?
Hiç bozulmadım.
Hı hı.
O bir annesine bozulur.
Anne birimizle de uğraşmayı bıraksan artık. Zeynep'ciğim, Abidinlere seslenir misin lütfen?
Hayır. Hayır efendim. Onlar bu masaya oturmayacaklar artık.
Oturacağız anne. Gülsüm de ben de bu sofraya oturacağız. Otur Gülsüm.
Utanmıyorsun değil mi? Öyle önüne bakarsın işte. Buyurun oturun.
Sofrada kalmak istemeyen varsa rahatlıkla kalkıp gidebilir.
Anan Bolu'ya gitmiş. O kaçıp kurtardı kendini. Akıllılık etti ama sen buradasın. Arsızlık edip kaldın madem, sen bilirsin. Sonuçlarına da katlanacaksın.
Zeynep, bakma öyle. Çaylarımızı doldur. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Uyumadın mı sen gece?
Hayır.
Yiğit, sen bayağı saplantı haline getirdin bu Namık Emirhan'ı, farkında mısın hayatım?
Ne saplantısı Suna? Adam suçlu. Ben de savcıyım ya.
Peki, öyle. Ama bak haberin olsun, bu zamana kadar hiçbir dava için Özgür'ü böyle üzmemiştin.
Suna, şimdi üzmedim yani. Kaç yaşına geldin hala ne masalı dedim. Sadece o kadar.
Yiğit, sen farkında mısın? Özgür hala bir çocuk. Ya altı üstü bir tane masal istedi. En fazla 5 dakikanı alırdı.
Tamam. Suna, bu akşam anlatırım.
Bilmiyorum, belki amcasından dinlemek ister.
Nasıl yani?
Biz onlarda kaldığımız zaman işte Ferhat ona masal anlatmıştı. Dün akşam da telefonda anlattı o duymadığı kısmı. Öyle işte.
Ferhat masal mı anlattı? Vay be.
Evet hayatım, öyle. İnsanlar değişebiliyorlar. Keşke sen de birazcık fark etsen, değil mi? Ay benim yakışıklı oğlum uyanmış. Oh günaydın anneciğim. Geç hadi kahvaltımızı yapalım biz.
Bana da kahvaltı etmeyeceğim ben.
Aa, olur mu öyle şey? Kahvaltımızı yapalım sonra güçlenelim. Otur bakayım. Bak ne diyeceğim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra parka gidelim mi anneciğim? Ha? Aslı ablayı da ararız. İşi yoksa o da gelsin, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi o zaman başla. Yiğit sen geliyor musun? Biz yiyelim anneciğim. Babam çok çalışıyor.
Hoş geldiniz.
Ne yaptın, hallettin mi arabayı?
Evet abi, sanayiye çektirdim. Fazla bir işi yok gibi.
İyi, bizim kimliklerle ehliyeti falan da almış kim aldıysa. Onlara da bir bakıver.
Tamam, ben hallederim abi.
Evde durumlar nasıl? Herkes evde mi?
Evdeler abi.
İyi.
Günaydın.
Aşk olsun Ferhat'cığım. Bacın evlendi. Bir abi olarak düğününe gitmemişsin. Yani ben belki gidersin, kardeşini alnından öpersin diye düşünmüştüm ama.
Ferhat ne yapıyorsun?
Namık. Ferhat ne yapıyorsun?
Namık bir şey yap. Namık!
Aynen. Sen haklısın Handan Hanım. Şimdi bunların ikisi de benim sözümü dinlememiş, evlenmişler ha. Ben bunların kafasına sıkacağım teker teker. Yalnız senin oğlunun kafasına silah dayar dayamaz geri vitese bastın, hayırdır? Hı? Hayırdır? Üstüne kan sıçrayacak diye mi korktun ha? Ben kimin kafasına sıkıp kimin kafasına sıkmayacağımı iyi bilirim. Benim asabımı bozmayın. Sizin alayınızı... Gel benimle Abidin.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, tamam. Tamam gel. Gel otur tamam.
Ne yapacağım?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.